Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estaizu billah, kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turca'un. Sadakallahu azim. Her nefis ölümü tadacaktır ve bize döndürüleceksiniz ilahi ferman gereği. Fani alemden baki aleme göç yolculuğuna çıkmış olan Birnaz teyzemize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Merhume teyzemizin Kur'an-ı Kerimleri bugün kabri başında, yarın ve diğer gün akşam namazına mütakiben Ensar Camii'nde olacaktır. Rabbim geride bırakmış olduğu aile sevenlerine sabırlar ihsan eylesin. Ölümlerden ibret alabilmeyi ve hayatımızı düzene koyabilmeyi bizlere lütfeylesin inşallah. Dünya hayatındayken, kemali sıhhatindeyken Birnaz teyzemizden razı mıyız? Razı mıyız? Kendisine ahirete müteallik olan haklarımızı helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Rabbim yapmış olduğumuz rızalığımızı ve helalliğimizi kabul eylesin. Bizler de ölüm haliyle hallanmazdan evvel hesabımızı, kitabımızı yapıp Rabbimizin huzuruna açık alınla, imanla gidilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Malumunuzdur, cenaze namazımız dört tekbir bir selamdan ibaret. Birinci tekbirde Subhaneke Allahümme ve Celle Senâüke ile beraber. İkinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik duaları. Üçüncü tekbirde cenazeye mahsus duayı bilmeyen kardeşlerimiz Fatiha'yı. Dördüncü tekbirde selam, hatun kişi niyetine uyduk cemaatin hazır olan imam.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için El Fatiha.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rab, yalnız senin rızanı umarak biraz önce kılmış olduğumuz cenaze namazımızı, ardından burada eda etmiş olduğumuz, biraz önce kıldığımız cuma namazını ve burada kılmış olduğumuz cenaze namazımızı, okumuş olduğumuz Fatiha-i Şerifeleri noksanlarımızla noksansız kabul eyle ya Rab. İlahi ya Rab, buraya toplanmamıza vesile olan bu merhume Birnaz teyzemize rahmetinde muamele eyle ya Rab. İlahi ya Rab, emanetini teslim ettiğinde bu ana kadar senin rızanı kazanmak için onun ruhuna yapılan, onun ruhuna hediye etmek üzere yapılan bütün hayır hasenatı da noksanlarıyla noksansız kabul eyle ya Rabbi. Ardından son vazifemizi yapmaya çalışıyoruz. Bu vazifeleri bir hakkın eksiksiz olarak eda edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Şu ana kadar yapılan bütün bu hayırlı faaliyetlerden hasıl olan sevabı başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olmak üzere bütün ehli imanın ervahına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Bu vesile bizleri, anne babalarımızı, bütün müminleri bağışla, cümlemize hem bu dünya hem ahirette güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Hasaten hasıl olan sevabı merhume Birnaz teyzemizin ruhuna özellikle hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Üç gün önce yine rahmeti Rahman'a kavuşan merhum damadının ruhuna hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Bu vesileyle onları da bizleri de affeyle, onlara da bizlere de mağfiret eyle, onlara da bizleri de cehennem ateşinden azat edip cennetin ve cemalinle müşerref olacak kullarının zümresine ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, uzaktan yakından teşrif etmiş, amin nidalarıyla sana yönelmiş olan şu güzide kardeşlerimize de her türlü hayırları nasip eyle ya Rabbi. Cümle merhumlarının da ruhlarını hasıl olan sevaptan ishar eyle ya Rabbi. Bütün merhumlarımız adına, kendimiz adına tam olarak ne isteyeceğimizi bilemiyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle zamanlarda senden neler talep etmişse aynı şeyleri istemiş gibi merhume teyzemize, bizlere, bütün ümmeti Muhammed'e, bütün ehli iman merhum ve merhumelerimize o güzelliklerle muamele eyle ya Rabbi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz sana nelerden sığınmışsa aynı şeylerden sığınmış gibi bizleri, anne babalarımızı, bütün mümini müminatı, merhume teyzemizi ve bütün ehli iman merhum ve merhumelerimizi aynı şeylerden muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha.
Değil, ama işte tabii yaşlanma. Herhalde.